Ee?
E, Ertuğ, Ertuğ yok kaldı.
<laughs>
Ah be abi.
Abi hiçbir şekilde başaramıyorsun şunu.
Lan beşinci nerede beşinci?
<laughs> Bir saniye.
Artu bir tık erken geldin amına koyayım.
Oğlum oğlum.
Evet, evet.
Siz de bir tık erken çıktınız amına koyayım.
Gerçi doğru ya. Benim hiçbir zaman iyi oynadığımı görmediniz maalesef.
Evet oğlum sen her zaman.
Yok lan iyi oynuyorsun. Problem orada troll karakterlerle oynuyoruz.
Evet.
Tamam yok mu bir bak bak challenge şey.
<laughs>
Gideceğiz midden beş kill vereceğiz.
Ya üf. He, aynen aynen aynen.
Sonra da kazanmaya çalışacağız.
Şey değil mi?
Yok.
Şey değil mi? Challenge, Challenger'la Gold'da oynadım. İşte şey yaptım, herkesi kestim.
Şuradan çıkalım.
A- Alper beyin, beyin hücrelerini çalıştırmaya çalışıyor.
Okay. Ya sus göt.
Last Brain Cell.
Allah Allah. Kızdırabilir bak. Bitrate'ini böyle bir otuz altı falan yapsanıza. <laughs> altmış dörtteyken ping giriyor öyle.
Niye? altmış bir yaptım kardeşim.
<laughs> Lan otuz altı yap.
Bir şey diyeceğim. Kat Katarina jungle yapayım mı lan bir anda?
Ben de lan bottayım.
Ertuğrul'un şampiyon havuzunu bir anda bitireyim mi?
<laughs>
<laughs>
Evet. Tamam.
Aa bir şey oluyor. Yok, değiştirmeyeceğim.
Ne?
La oğlum. Aa.
Asol mu aldı?
Ha, o zaman o zaman ben oynarım, sıkıntı yok.
Allah. Asol.
Ne oynayacağız ki? Troll, al troll hadi.
Bir dakika lan, Yuumi mi alsam?
Ne
Ne yapsan?
Ama A- Alper'e A- Alper asla gitme.
Değil mi abi?
Alper asla gitme.
Ne?
Evet evet.
Mete odayı düşürdün mü otuz altı bitrate'e?
Yok.
Hayır.
Koyayım yapsana, altmış şeyde oynuyorum.
<laughs>
Yazık la.
Ee,
altmış ping'de mi oynuyorsun la?
Bir sayı yaptım senin için. Just for the memes ya.
bir dakika, gerçekten otuz bir mi yaptın?
Evet.
Çünkü M S'im de otuz birdi daha demin.
O.
<laughs> Star otuz bir.
Inception.
otuz iki, otuz bir. Ah, o- otuz bir. Evet, yirmi sekiz yirmi.
Bizim espri seviyesi biraz geri kalmış herhalde ya. Hala otuz bire gülüyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Galiba galiba.
Abi otuz bir de hep komik.
Daha, daha şey yapamadık. Mağaranın kapısından çıkamadık sanırım yani.
otuz bir is always funny.
Neden, neden mağaranın kapısından çıkamıyorsun? Çünkü adın dağ ayısı gang yani.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Gerçekten çıkamıyor mu ya?
Öyle olmuş.
Size kadim pus taktiğini öğreteceğim. Gelin benimle.
O.
Gel gel gel. Bak tam tam işaretliyorum şu şalı.
Ve ha, bir dakika, onlar gelmeyecek ki.
Ya, yani hiçbir şey olmayacak.
Gelecekler, gelecekler.
Aynen.
Sen sakin ol.
Onlar gelsin.
Bak şuraya bir totemi bırakıyorum.
Bak, onlar gelsin.
O totemi, o totemi kesin, tamam mı?
Heh.
Bak şu yukarıya bıraktığım totem çok güzel. Neden bu çalı bırakmadım biliyor musunuz? Çünkü geldiklerinde gözükmeyecekler. Daha riskli olacak.
Riskli olacak.
Ben redden başlayacağım burada. Lane'in üstünü al bak ben gelene kadar. üç kamp keseceğim. <laughs> üç kamp kesene kadar dakika dört olur mu peki?
Riot'un karakter tasarım ekibi niye çok fazla beyin hücresi kullanmıyor, ben onu anlamıyorum.
Hazır mısın?
Ayar yaptım diye.
Geliyorum.
Ee, I'm not ready.
Geldim, go.
Allah. Oğlum
Çok bakmadım ama
Hop, ilk kan
hiç alayım ama.
geldim.
alındı. Let's go.
Tamam. Go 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 go. Lan.
Fast as fuck, boy.
E. Ha.
Da ben bu adama çok öleceğim ya maalesef.
Ah! Sıçra sıçra. Ne oldu lan, kim öldü lan?
Lan ya.
Asol'ü kestim ben de.
Early de vurmuyor yani, sıfır adam.
Ya vurmuyor da işte late'de vuruyor da.
Lan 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 o ne?
Of ya.
Ya uf ya.
Lan X P'mi alıyor, X P'mi.
Nerede o?
Attık herhalde değil mi?
Oğlum devam etme.
Blue var ya şey olma.
Aha öldünüz galiba. Bakayım.
Aa bu ne? Ben kaçıyorum buradan. Allah. Bak ananı hadi ananı Oğlum.
<clears throat>
Olamaz ya.
Ya oğlum sen niye hala duruyorsun burada?
Troll top lane, troll top lane.
<laughs> Baba, ne yapıyor? Oo Dodge. O ne? Ne yapıyor bu?
Bu ne?
Oğlum manyak bak bak.
Troll. <laughs> Hiçbir şeyde olduğum yerde durdum ya sadece.
<laughs>
İnanılmaz. Çok kötü lan.
Şey Ertuğrul da Ertuğrul da Yuumi ile mic kapamış şey.
<laughs>
Ha- hardcore hardcore gameplay.
Tryhard gameplay.
Bak bir de evet atıyor.
<laughs> E bu adam troll. Benden daha kötü, daha troll bir adam bu.
<laughs> Bu adam benden daha troll.
Niye öyle oldu? Niye öyle oldu? <laughs> Geldi bir de öldü. Çok saçma. Lane mid. Let's go. Tobias Fate benden öğrendi onu. Asol'ün hiçbir şey yok bu arada. Yese kesersin ha.
Ya.
Çok fazla beyin hücresi de yok galiba. Abi nasıl?
Abi nasıl? Tank. Bonk.
Zed'le cebelleşiyorum şu an ya.
Keşke Nocturne gelse bana.
Bana geldi.
Ha dedim ve geldi zannettim ben.
Aa, ulti. Bunu alayım bir de.
Bota geliyor Nocturne gel.
Aynen. Nocturne galiba. Ama canı az ya. Bir şey yapamaz gibi.
Hayır. Öldüremedim. Aa, öl- ölmedim.
Öldün ki.
I didn't die.
Ya nasıl ya?
Ama geliyor.
Nasıl? E Q, E Q, E Q.
Yok ki.
<laughs> Q yedilik kafa atmasaydı oğlum en azından.
Şuraya, şuraya yürümeye çalıştım da yürümedi ki karakter.
He.
Hani tıklıyorum ama şey olmuyor. O neydi?
Abi o nasıl?
O neydi? What did I see ya gerçekten.
Ping ping pingim var ya. Çok şey bitrate'i de bitrate çok yüksek şeyin.
Ya s**tir git seni. <laughs> Adam bayağı dojladı yani hiç şey yapma.
Clean.
Top lane'i koşuyorum şu an ama gank mi yedin?
Koşuyorsun da.
Yok tamam yemedin.
Yo ama bu, bu ne
No.
Yedirmiş olabilirsin ulti attığına göre ama.
yapıyor la bu? Yo. Manyak la bu.
Nocturne şey alıyor, alamet alıyor.
Nocturne burada yardım.
Geliyorum. Da bıraktı gibi. Yani geleyim ben.
Ay ya bak kafayı yiyeceğim oğlum bu adam niye ölmüyor?
Bana gank attı, beni öldürdü.
Şimdi kazanmaya mı oynuyoruz biz? Neye oynuyoruz biz?
Bilmiyorum ki ben beş bir birim şu an ya.
Ben ben eğlencesine oynayacağım o zaman.
Ben ben kuşlar ölmeye oynuyorum ama ölmedim.
Ben bir dakika Mete niye hiç konuşmuyor?
Bot tryhard ya galiba.
Mete?
Ya ben Ertuğ moda geçti diye çok şey yapmadım. Ben de bozmadım. Ertuğ'yla tryhard bot lane oynuyoruz. Maç başı yazdım ya bur tarzı
<laughs>
Arkamdan.
bot lane diye.
Kodumunun manyağı geber şimdi.
Nasıl tryhard oynuyor?
Ne oldu lan?
Ertuğrul bana kaç.
Ana öldü. Yok.
İkisini de kesti ya tak tak. Çok sessiz, çok sessiz.
Sesi vardı ya.
Kötü kötü Nightcore şarkıları falan açalım ya bari.
Şeyi bozmuyorum. <laughs>
Oğlum adam A D carry oynuyor. Beynini şu an şey yapamıyor.
<laughs>
Yok ya multitasking problem değil
<laughs>
İki tane
de.
Ölüyorum lan.
kontekste bölemiyor.
Abi ben sırf zevkine çelik yürek alacağım böyle. Lan.
Öldüm. Çok gerçek hasar vuruyor oğlum. Niye böyle?
E'sine patladın sen.
Bilmiyorum, bilmiyorum. bir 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 vuruyordu bana.
Doktor görsün doktor.
Çok bin.
Ekmek gibi.
Ekmek gibi mi? Ekmek mi?
Ne?
Da
Hayır hayır.
Oo.
Oo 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 oo.
Oo.
Ben-
Bu
çok çok
Benim jungle'a mı gidiyor?
dur.
çok çok controversial bir şey söyledim az önce.
Evet evet, daha demin ne oldu bir?
Gelecekti ama neyse ya.
Bana mı geldi? Bana gelmemiş. Okey.
Koşuyorum ama yetişemem. Aha.
Güzel. Onu da keseriz ama bugün değil.
Back atsam okey ya, şu an item bitiriyorum.
Bence
Ya oğlum bu ne kadar salak saçma bir karakter.
Biraz Mera'yı toplayıp oynarım aslında da.
Bak gerçekten kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Ne yaptı lan bu? Yarı canıyla geldi adam. <laughs> Salak herif.
<laughs> Kanka sanki ya.
Yani ultiyi gördükten sonra bir an beynim böyle çalışmayı durdurdu. Sadece farmlara vurdum. Bir an hani gerçekten beynim durdu. Literally beynim durdu lan az önce.
Var mıydı?
Bütün nöronlar birbirine çarptı böyle.
Do.
Abo çok agresif oldu anda.
Evet, şimdi de dördüncü sınıftan dört E'den Eren Şahin'in.
I didn't know that.
Evet evet.
<laughs>
<laughs>
Aa, alamet almışlar.
Mide gelecek ha.
Ne olur.
Gelirse aşağı kaç. Geleceğim.
Oo, oo.
Aa, herkes gelmiş. Gel gel kapuşak gel. Hepinizi alırım.
Bottan tower açalım ya.
Ay.
Oo, bir ve şey.
Xerath'a geliyorum. Xerath'a geliyorum.
A, E gitti. Hah geldi. Aa yapıştır. Onun kim? Of. Hadi.
Tüh.
Hadi. Oy. Yapıştır.
Zengolum. Ay ölme.
Zınk oğlum. Helal.
Zıbap ur. Ben ne kasayım? A D kasayım ya. Yeter, çoktan kastım artık. Sterak akar gibi. Ulti geldi kime?
Bu ne la? Bu ne la? Bu ne la?
Susacaksın ne? <laughs> Troll dedik, troll şeyler oluyor.
I will not gonna.
Ah son oto atamadım ya.
Bir yerde bir şey var ya. Bir yanlışlık var ya.
Something went wrong.
Lan bu ne?
Aha.
Oğlum bu... Ana.
Sırada
Çok vurdu koşum.
ben Mikael istiyorum ya. Bana para verin.
Tabii.
yirmi saniye var çarpıma.
Sana paramı verelim. Yumi'sin lan sen.
Herkes ek eşyalarını bana versin.
<laughs>
Eşyamız mı var?
Ya ne oluyor, ben anlamıyorum. Bu char ne böyle, ne
Aman.
Vur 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 vur.
yapıyor?
Tamam.
Kanka bağırıyor. Bütün haritaya damage atıyor.
Nice.
Bağırıyor.
Ne bileyim.
Bağırıyor.
Hı, Mete sen kayıtlıyorsun.
Tabii lan.
Oo öyle
Oğlum A
Ay.
mi?
kullanmayı biliyorum, o kadar da değil.
elli kere amına koyayım adam.
<laughs> Mete ilginç bir şekilde kayıtlıyor.
Ama bir dakika on dokuzdaki oynadığın Aloy'da şurada flash yanlış attın.
Öyle şeyler gelecek şimdi. <laughs>
<laughs> Öldük mü?
Oy oy oy. Kaç oğlum kaç kaç kaç.
Kaç oğlum kaç. Kaçamayacak. Kaça kaçamadı. Yok. Aa kaç lan.
Vay.
Ney? Aa! Tamam helal.
Oy.
Güzel dojlatma taktiği. Evet. Of güzel.
Ben base
Nice.
Gel buraya amcık.
Ve do yedi onu.
Oha.
Oha.
<laughs>
O neydi?
<laughs>
O neydi?
Kaçma.
Eee
E, saldım bu adamı ya, Nocturne geliyor.
ay.
Şey değil bu arada. Kaçtı değil, saldım bak. Bu arada burada totem var lan galiba.
Ya, bir anda Trabzon'a yolladım herifi.
Yep. There is.
Uy uşağım da.
Lan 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 lan. Ananı s**eyim, alamadım.
Tamam.
Kaç.
Aa, şey olmadı ki. Şey yapamadım.
Ya ben şey diye yorumluyorum şu an.
Saldıramadım.
Bu videoda olabilecek her şey var. Kötü şive komedisi. Ondan sonracıma tabii doğal olarak.
Şey değil mi?
Bir- Ha.
Plot twist, bu söylediklerini de videoya koyuyorum falan.
Evet. Plot twist o.
<laughs>
<laughs> Halbuki ben Akasya Durağı şarkısı söyleyecektim. Niye hemen öyle prediklediniz yani?
Ha öyle mi?
Bakın beni artık.
Yolla. Bir taksi yolla.
<laughs> Aa, öldüm.
Ölüyorum.
Aldım ben bunu ya. Tamam.
Tamam, demek ki gerçekteymiş.
Ertuğ zaten ölmez.
Buradan, buradan bunu çıkarabiliriz.
There is no problem there.
Lan oğlum nereye gitti? Ne? Nereye gitti? Ananı çalıyor, sıçra atmış. Oo.
Aa, ters sıçtı mı fake attı?
Ters sıçra attı.
Kanka çık oyundan.
<laughs>
O Nautilus'u bir keselim mi? Nautilus değil de işte anladın.
<laughs> Yarım atmış.
Nautilus.
Kule ölmez mi ya?
Gel lan buradan. Wey. Yürü lan.
Yoksa
Şşt, kız, pis. Yürü lan. Yürü.
Öldürün onu.
Oo var ya şey. <laughs> Murat'a bak. Ölmüyor da bak.
Ya bir sal artık. Gene gene başlık intleme.
Bir oha altı kere ölmüşsün.
Evet. <laughs> Evet ya.
<laughs>
<laughs> Evet.
yok yok.
Drake'e gelsene aynen.
Gerek var mı ya? Boş ver ya. Abi gel, erkek adam Drake'siz oynar.
Ben bitireyim mi bottan oyunu?
Siz bunu bilmiyorsunuz mu ya? Erkek adam çaldırır.
Daha erkek seki erkek de ne yapar biliyor musun?
Ne var?
Çabuk çabuk çabuk.
Çalar.
Nocturne ultisi geliyor.
Oo.
Doğru.
Aa, Ertuğrul'un nasıl oldu lan?
Ben orada taktik yaptım. Ezreal'ın Q'sunu yemek için önüne geçtim.
Taktik mi yaptın?
Ama önce ulti attı, öldüm.
<laughs>
Anla ki.
Şu an şu an dal kardeşim. Herkese dal.
Aa bu ne?
No more R ya.
Geliyorum buraya.
Ne yapıyorsun lan sen? Gel buraya. Aa yakalayamadım.
Koş koş koş. Bir şey oldu. Koş.
Oğlum ya bak. <laughs>
Bu oyunu kaybedeceğiz ha.
Savaş kardeşim. Buraya aldık koş.
Te attım. Bak. A. Bu neydi?
Aldım.
Bir anda aldım oradan gizlice.
Ee, evet. Abdü, Abdü hocam gameplay.
Abdü kaç Abdü.
Oy. Abdü oy.
Lan gel. Ya
Ah.
Çok terse tutuyorsun Abdü.
gelsene.
Gelsene le, gelsene le.
Oğlum duvarın dibine gel de e atayım kaçayım ya.
Bay bitch.
Evet doğru bu arada.
Olur öyle şeyler, hiç sıkıntı yok.
Mete hocama yazar öyle mi?
Oy.
Oy. Bir de full canlı çıktılar. Oy. Oğlum kaybedecek değiliz lan, manyaklaşmayın.
Benim
Yok alırız her türlü.
benim ping inanılmaz kötü şu an.
Oğlum kaybe Hayır lan kaybetmeyiz, manyak mısınız?
Asla o o
Hepimiz trollüyoruz şu anda.
O sırada bütün gücüyle oynayıp hiçbir şey yapamayan biz.
Öyle mi yapıyorsun?
Gerçekten.
Adamlar şurada bu arada, dikkat edin.
Evet.
Maçı aldı götürüyor.
Oy. Dur ne oluyor orada?
Aha.
Ha bir şeyler yapıyorlar.
Abdü topluyor mu?
Zınk. Ey tamam. Benim tentacle aldım.
Tamam aldık burayı kardeşim.
Abi burada yayın kesit.
Hiç, hiçbir şeyleri yok.
Abi.
Ya geber artık ya. Allah Allah.
Base at artık, base at.
Yok ya ben ittireceğim Allah Allah.
Lan Nocturne gelecek ultili şimdi ya.
Gelsin keserim.
<laughs> Let's go. Sonunda bir şeyler olacak.
Murat pingin düzeldi mi?
Abdü salsana bana parmağı.
Lan dur dur ejderha.
Oğlum çok fazla kişi. Ananı. Eh, aldık.
E şimdi ejderi verdik adamlara.
Yok yok vermedik vermedik.
Dur oğlum ben varım daha.
Aman.
Ertuğ, Ertuğ var ya bir ve beş atar orada.
Ben kapışayım mı bir ve beş?
Onlar aa barona girdiler ama.
Yeni atmış o arka.
Sıkıntı yok.
Girsinler.
Bende.
Dead değil amına koyayım.
Oo Murat. Bak bak şey şey.
Sıkıntı yok. Selamünaleyküm.
Dur orayı iyice
Selamünaleyküm.
Damage de atmıyorsun ki, sal beni işte ya.
almam lazım.
<laughs> Lan oğlum ne oluyor?
Ya hayır göremiyorum.
Ulti ulti ulti.
Lan!
Atmadın mı?
Oğlum korkutuldum sonra bir şey yok. Korkutuldum bir nokta kırk yedi saniye. Öldüm sonra.
bir nokta kırk yedi saniye kadarcık.
Aynen. Kadarcık evet.
<laughs> Ona Mete Mete ne yapıyor Mete? Oh.
İşte bunun için kardeşim.
Oh kesti.
Ee, oy Mikail.
Artık oradan ben flashlarım bana döner dedim de.
Aman.
Oy.
Ay aman. Aman aman.
Aman hocam, aman hocam.
Gelsene bir saniye bir arkana.
Lan Ertuğrul sen niye içimden çıkıyorsun?
Kaç hocam, ka ananı.
Aa öldü. <laughs> Kaç kaç geliyorum kaç.
Aa.
Oğlum oyun çok kötü bende.
Öldüm bile. Didos Didos Didos. Kesin Didos.
Oy Mete'ye bak.
Al.
Oy Mete.
Oo.
Ertuğrul, Ertuğrul.
Girin bakayım, alabiliyor musun? Oy oy.
Ay ikide iki kazandık.
Bak.
Abicim.
Tereddüt bile yok artık. Kesin kesin Asol var ya Didos atıyor.
Bak.
Asol dört kere öldü ya bana lane'de.
Aferin.
Muhtemelen Didos atıyor şu an.
Tüh böyle olmuş.
Acaba
Tüh top lane'de kule gitmemiş tamam.
<laughs> benim lane.
İnterneti çözmen lazım. Acil bunu çözmen lazım.
Hepimizin kötü oğlum, sadece onun değil ki.
Evet.
Şuna bak,
Benim için
Nasıl hepiniz
adam sekiz yüz vuruyor lan.
değil.
senle olur kötü.
Alo bu ne?
Oğlum bu Ezreal ne yapıyor?
Adam bir tık öldü amına koyayım.
Şurada adam dikkat.
O on dört kili varmış ya. Normal gibi sanki biraz.
Ulti geliyor.
Öldü.
Bu ulti attı, ulti attı.
Ananı. Oğlum bunu erken söyle.
Abdü hadi yaptık.
Ay oldu oldu.
Oy oy oy.
Aman.
Yine ben
Aman.
Abla hocam.
yedim Q'yu.
Oy.
Yine yine adam random
Aman.
Katarina yine görevini yapıyor.
açtı bana böyle inanılmaz ya.
Karşı takım bizi s**ti, sonra Katarina gelip bizim götümüzü topladı.
Oy.
Aman. Aloy int dedim bitti.
Bak bu arada.
Katarina late'de taşıdı.
Ben mi değil mi tutsam?
Vurmuyor ki adam. <laughs>
Ama ölmemeniz lazım şeye. Kenan'a.
Ya ben ölmem.
Ertuğrul niye çıktın?
Ertuğrul
Lan oğlum
Ama
öldü.
yine üç tane
Yuumi'nin <laughs> Yuumi'nin benden kaçmaması lazım.
Bak bak oğlum. Ee, şu an çık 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 çık.
Şu an çok karmaşık olaylar oluyor burada.
Çık şuradan çık.
Aldık mı
Yok.
Ezreal'i verdik mi ya?
belki?
Almamız lazım onu.
Çıkmayacağız.
Aslında iki K ama
Ha
Çık ananı
yok.
resetlendi.
sikim çık. Öldük. Ölürüz orada. Bak. Oğlum bu ne ya?
Niye flash attı lan Ezreal üstüne?
Hayır ben alamazsın ya herhalde.
Çünkü öldürüyor. Gördün mü?
Evet evet öldürüyor. <laughs> Aman.
Şuna bak.
Aman.
Bu ne oğlum?
Ya
Ay.
Bir yanda Mete, bir yanda Ezreal.
Vayne Vayne Vayne.
Ha,
Ay öldü.
oyun bitti diyebilir miyiz?
aa.
Abi.
Dedik bile bence
Abi abi.
Hadi bir,
çok rahat.
Yok lan Yöbü doğdu, sıkıntı yok.
bir anda F F.
F F vermem.
<laughs> Ertuğrul'un ultisi var, evet evet sıkıntı yok.
Ertuğrul, Ertuğrul burayı.
Bak şimdi bak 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 şimdi.
Ertuğrul direkt komşat yiyecek bu arada.
Sıkıntı yok.
Küçük kediye kilo atıldı bir video.
Oynat bak. Aa Ezreal öldü mü?
Oha kesiyor. Kesemedim.
Öldü.
Yok kesin. A D C düşüyor andaki.
Hadi canım.
İnternet diff. Ben öyle yorumluyorum şu an.
<laughs>
Kesinlikle internet diff ya. Kaç oynamayalım.
Eren bu maçı atarsan telif atarım.
Yemin ediyorum atacağım.
<laughs> Bu maç atarsa dava ederim.
<laughs> Çok iyi oğlum. Çok iyiydi oğlum video.
Net dava atıyorum bu arada. Net dava açıyorum.
Ağlama ağlama ağlamayacağım.
Net şey.
Kesiyorsun kanka. Troll yerlerimi kesiyorsun. Sıkıntı yok.
Yani bütün oyunu atamıyorsun.
Dakika on ikiye kadar atabilirsin, sonrası yok. O dakika on ikiden sonra mail yok oyunda.
Hayır bir de şey demiştik başta hani. Oğlum nereye kaybedeceğiz lan, trollüyoruz zaten. Hayır lan kaybetmeyiz, manyak mısınız?
Asla o, o. Arkadaşlar bir like atıp abone olup yorum atıp bir de çan açarsanız yalnız.
Evet, en sevdiğim arkadaşlarım.